Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sunar.
Hazel merhaba.
Merhaba Şafak.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Raya merhaba. Raya ne demek?
Hiç bilmiyorum. Duymuştum bir yerde. Kulağıma hoş gelmişti. O yüzden Raya koydum. Kendisi adını bilmiyor. Hep kızım dediğim için pasaportunda bir şey yazsın diye <laughs> koyduk.
Ha.
<laughs> Yani babamın dediğine göre ben bunu araştırdım.
Peki Hazel ne demek?
Hiç böyle bir anlam bulamadım. Ferahlatan bahar rüzgarıymış. Bence uyduruyor. Hazel'i zaten bulamadım. Hazal varmış, yaprak dökümüymüş, bağlantıları varmış, Farsçaymış, işte Arapçaymış ama kırsal bir film izlemiş babam.
Hazal var.
Annem hamileyken. Orada duymuş ismi, beğenmiş. Hazel olsun bu demiş. Annem de tamam demiş. <laughs>
İsim güzel, anlamından bağımsız olarak güzel ama karıştırıyorlardır bence sana, işte Hazal diyen çok oluyordur.
Hazal diyen çok oluyor. Almanya'da zaten telaffuz edemiyorlardı ismi.
Hatzel falan.
Hatser, Hazel nasıl yani diyorlardı. <laughs> Yazması zaten ayrı bir garip. Biraz zor oluyor Türkiye'de bile.
İsminle başladık, tarihine devam edelim. Öncelikle Dalyan Parkı'ndayız, çok güzel. Böyle çok rahat bir şeydeyiz şu anda.
Evet.
Muhtemelen konuşma tonumuz ve hızından da belli oluyordur.
Hava da çok güzel bugün.
<laughs> Hava da çok güzel. Sen Berlin'de doğdun, büyüdün, abitur yaptın, üniversiteye gittin. Arada bir şeyler oldu falan ama soracağım.
Yani
Artık bir senedir İstanbul'da yaşıyorsun.
evet.
Yani bu lafı seviyor musun bilmiyorum ama kesin dönüş gibi bir şey yaptın.
Yani dönmedim de. Çünkü ben hiçbir zaman Türkiye'de yaşamadım zaten.
Peki.
Almanya'da doğdum evet ama biz çok taşındık. Almanya içinde de taşındık, yurt dışına da taşındık.
Dur oraya gelmeden şöyle yapalım. Sen doğduğunda, kendi işte gözlerini açtığında neredeydin?
Berlin'deydim. Neukölln'de doğmuşum ben. Biz Neukölln'de oturmuyorduk ama orada U-Bahn Krankenhaus'ta doğmuşum.
Krankenhaus.
Sonra biz Attilastrasse'de oturuyormuşuz. Sonra annemler babamlarla ayrılınca başka bir muhite taşındığımızı biliyorum ben. İlk önce anneannemin yanındaydı. Sonra Berlin'de zaten galiba üçüncü sınıfa kadar, ben üçüncü sınıfa gidene kadar biz Berlin'deydik. Sonra taşındık zaten Berlin'den. Yani ben Berlin'de doğdum ama Berlin'de büyümedim aslında.
Ama az sayılmaz üçüncü sınıfa kadar.
Yani ama çok hatırladığım bir, bir zaman değil.
Anladım.
Aslında Almanya'da Meckenheim diye bir yere taşınmışız.
Nereye taşındınız?
Westdeutschland yani. Almanya'nın batısı, batısında.
Batı Almanya.
Batı Almanya. Birkaç sene sonra, iki üç sene sonra Frankfurt taraflarında bir yere taşınmışız. Sonra gene Berlin'e dönmüşüz tekrar üç sene sonra.
Bunlar hep iş yüzünden falan mı?
Bunlar hep annemin o zamanla birlikte yaşadığı erkek arkadaşının işinden dolayı biz iki üç senede bir şehir değiştiriyorduk. Sonra Güney Afrika çıktı. <laughs> Annemin eşinin karşısına.
O da yine iş yüzünden.
İlk o gitti. Sonra biz de gittik onunla birlikte. üç sene orada geçirdik. Sonra üç sene Fransa'ya geçtik. Sonra tekrar Almanya'ya geldik.
Oo.
Ben orada okulu bitirdim. Gymnasium, Zehlendorf'ta bir okuldu. Ondan sonra
Gimnazyum bu arada Almanya'nın en iyi lisesi oluyor.
lis, li, evet ya, yani üç çeşit lise vardı eskiden, artık iki çeşit var galiba.
Süper lise gibi yani. Eyalet eyalet değişiyor.
Doğrudur. Liseyi gerçekten sonunda bitirmek için gimnazyuma gitmek gerekiyormuş. Gerekiyor.
Sonra Almanya'da okulu bitirdikten sonra ben bir sene ara vermek istedim. Tam üniversitede ne okuyayım, nasıl devam edeyim bilmediğim için bir sene Türkiye'ye geldim babamın yanına. Babamın eskiden çalıştığı şirkette staj yaptım. Sonra o sene bittikten sonra Almanya'ya döndüm. Orada üniversite okudum. Üç sene çalıştım.
Bitirdim.
Üniversiteden sonra evet bitirdim.
Sen kaç doğumlusun?
Ben doksan üç doğdum.
Ya doksan üç doğumlu bir insan bu kadar şeyi nasıl yaşadı?
Ya işte <laughs> fırsatlar.
Vallahi.
Öyle oldu, öyle oldu. Sonra da zaten Almanya'da üniversiteyi bitirdikten sonra üç sene işe girdim. üç sene orada çalıştım. Sonra da Türkiye'ye taşındım. Şimdi buradayım <laughs> kısası. Gençliğimi, onlar hep Güney Afrika'da, Fransa'da başladığı için ben zaten teenager olduğumda Almanya'ya döndüm. O yüzden ben kendimi çok Berlinli olarak da görmüyorum. Yani ben Berlin'den göç, yani nasıl diyeyim, Türkiye'ye dönmedim ama Berlin'de benim yerim değildi zaten. Sürekli yer değiştirdiğimiz için.
Kendini Berlin'e ait hissetmiyordun.
Ben, evet, benim öyle bir duygum yok, bir yere ait olma.
Yok.
Evet, öyle bir duygum yok.
İstanbul'la ilişkin nasıl?
İstanbul'u seviyorum. Burada yaşamayı seviyorum ama İstanbullu muyum? Değilim. Yani ben bir yere ait hissetme ihtiyacı duymuyorum galiba. O kadar sık taşınınca insan, bir de annemle babam ben küçükken ayrıldıkları için zaten sürekli yaz tatillerinde babama gittiğimden dolayı ve ondan sonra annemde olduğumdan dolayı sürekli birinden ayrıydım zaten. O yüzden o birini özleme hissi de yoktu. Bir yere ait hissetme olayı da yoktu. O yüzden çok şey çekmiyorum yani. Aman Berlin'i özlüyorum veya Berlin'deyken aman Türkiye çok hasretim. O çok yok bende.
Peki şimdi Berlin trend, İstanbul değil.
Hmm.
Buraya gelen göçmenler de yani memleketlerinde savaş falan olduğu için buraya geliyor.
Hı.
Ya da başka yere gidemediği için belki. Ne bileyim hani böyle tercihen de çok gelinen bir yer değil İstanbul.
Hı hı.
Bir dönem öyleymiş bu arada. Mesela iki bin dokuzlar falan.
Hı hı. Tabii.
Bu aralar işte bu hikayeleri çektikçe anlıyorum. iki bin sekiz iki bin dokuz öyleymiş.
Çok cool'du yani İstanbul'a gitmek, İstanbul'da olmak.
Ekonomi iyi, refah iyi ve suç az falan filan. Şimdi öyle değil. Sen buna rağmen Berlin'den İstanbul'a neden geldin? Yani asli unsur ne?
Hı hı.
Bir sebebi olmalı.
Evet. Bizim aile şirketimiz var burada. Yani benim zaten benim zaten İstanbul'a yerleşeceğim belliydi. Sadece ne zaman yerleşeceğim belli değildi. Üniversiteyi Almanya'da mı okuyayım, başka bir yerde mi okuyayım, sonra birkaç sene bir yerde çalışıp tecrübe mi kazanayım? Yani onlar hep açıktı ama bir gün İstanbul'a gelip işlere başlayacağım belliydi zaten.
Neden? Sensiz olmuyor mu?
<laughs> Olmuyor.
<laughs> Ba- Babam bunu izleyince şey diyormuş, ne diyor bu ya?
<laughs> Yok şaka, ben siz ben siz <laughs> ben siz tabii ki de oluyor.
Kendini ne zannediyor falan.
Ama tabii başkasının şirketinde çalıştığında bazı sınırlar oluyor aşamadığın veya işte zamanla aşabildiğin bir pozisyonun oluyor. O pozisyonun içinde hareket ediyorsun. Ama şirket senin olduğunda veya babanın olduğunda, yani sen de aileden birisi olduğunda oraya girip şurayı düzeltelim, düzeltelim, burayı böyle yapalım. Ben işte şu bölümle ilgileniyorum, biraz bunda çalışacağım, biraz şurada yardım edeceğim diyebiliyorsun. Daha çok seçeneğin oluyor.
Yani babanın yaptığı işi seviyor musun yoksa şirket babanın olmasa da orada çalışır mıydın başvurup?
Muhtemelen çalışmazdım. Şöyle, ben bizim şirkette hem insan kaynakları ile ilgileniyorum mesela, hem de Kalite sistemle ilgileniyorum. Ama bizim şirketimiz ne yapıyor? Alüminyum enjeksiyon parça üretiyor. Şimdi alüminyum enjeksiyon parça elde tutulabilecek bir şey değil. Yani süpermarkete gidip veya bir mağazaya gidip gördüğün, aa ben bunu biliyorum dediğin bir ürün değil. Pek bir bağlantı kuramıyor insan böyle bir şirketle veya böyle bir ürünle. Ama hangi şirkette çalışırsan çalış zaten üründen bağımsız oluyorsun. Yani bir alanın oluyor ve o alanının benim bu şirkette daha açık aile şirketimiz olduğu için.
Valla ben yani ben annen vasıtasıyla seni tanıyorum. Annenin nasıl bir insan olduğunu. Nere, nereli annen? Siz nerelisiniz memleket? Annem babam biraz değişikler yani görüntü olarak falan da.
<laughs> Nereliyim? Ee, annem Sakaryalı, babam Rizeli. Babam Rize'ye ayak basmamış. Annem de Sakarya'ya galiba hiç gitmemiş. <laughs> Zaten ikisi de Almanya'da büyüdükleri için.
Onların anne babaları mı oraya zamanında gitti?
Evet evet, ilk jenerasyon.
Ha. Tamam.
Bizim Boşnak kökenlerimiz de var. <laughs> Öyle karışık bayağı yani.
Göçmen. Şu yüzden soracağım. Şimdi ben seni annem vasıtasıyla tanıyıp sen o zaman daha küçüktün yani. on sene önce falan kaç yaşında oluyorsun?
on dokuzdum o zaman.
Yani genç bir kız o zaman yani. Ben de orada radyoda çalışıyordum.
Evet.
Sonra tanıştık, sonra Instagram arkadaş olduk. Ben seni takip etmeye başladım.
<laughs> Evet.
Şarkı söyleyen çılgın bir kız. Yani İngilizce şarkı söylüyorsun daha çok. Sesin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Koyalım mı Instagram'ını videonun altına?
<laughs> Olur.
Baksınlar, gerçekten çok güzel.
Benim Instagram'ım şey ama kapalı herkese.
Ya istediğini alırsın ya, tipe bakarsın.
Ya.
Müzikten anlayan olur falan olur yani, o yüzden söylüyorum.
Hmm.
İstanbul böyle bir yer. Şunu anlamıyorum yani, böyle bir kız nasıl oluyor da babasının şirketi için buraya dönebiliyor?
Hmm.
Yani mesela bana deseydin ki sen ya ben işte müzikal bir kariyer için İstanbul'a döndüm, okey.
Evet. Meşhur olacağım.
Ha ne bileyim yani, belki de burası daha iyi müzik dünyası için, dünya müziği için değil mi?
<laughs> Evet. Hmm, doğrudur.
Burası İstanbul, Berlin'den sanki daha iyi bir sahne.
Hmm.
Bilmiyorum, bence öyle.
Olabilir.
Belki de kendinle yüzleşirsin yani. O yüzden söylüyorum.
Efendim?
Hani doğru bir şey yapıyor musun yani şu an? Ya babamın şirketi var, geldim, mutluyum mu?
Hmm.
Yoksa bir arayış var mı hala?
Yok, aslında bir arayış yok. Ben küçükken benim de bir müzisyen olma hayalim vardı tabii ki. Yani sen, ben sabah uyanıyordum, şarkı söylemeye başlıyordum. Çok da keyif alıyordum yani ben üzgünken söylerim, mutluyken söylerim. Ben kendimi o şekilde ifade ediyorum ama bunu profesyonel bir şekilde yapabilmek için sadece şarkı söylemekle iş bitmiyor. Sonuçta o da bir iş. Orada da pazarlama oluyor, orada da hedef kitle ne oluyor, kendini yeniden yaratma oluyor vesaire vesaire. Yani bu işlerde benim müziğe sevgimi, tutkumu bozardı diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi sadece şarkı söyleyip işin içinden çekilemiyorsun.
Doğru.
Millet ne dinlemek istiyor, ne giymem gerekiyor, o tarz olaylar. O yüzden ben şarkı söylüyorum hala ama kendime.
Bu söylediğin, bu söylediğin şeyi yaşayan biriyle tanıştım yakın bir zamanda.
Hı hı.
Yani senin bu yaşayacağını düşündüğün şeyleri halihazırda yaşıyor.
Doğrudur.
Müzik başka bir şey ama sektör başka bir şey.
Hı. Tabii.
Yani orada bir kurtlar sofrası mı diyorlar? Kurtlar sofrası.
Bir de o işte para kazanmak zorundasın, ekmeğini kazanıyorsun. Yani biraz da mecbur kalıyorsun bazı durumlara. Ben onu hiçbir zaman istemedim. Bu fırsat bana daha çok, yani burada da kendimi ifade edebiliyorum. Ben işimi çok seviyorum mesela. Yaratıcı olabilmeyi seviyorum. Ben bir şeyler değiştirmeyi, bir şeyler optimize etmeyi severim. Bunu bu işimde yapabiliyorum.
Ya bir de yani ben biraz seni tahrik etmeye çalışıyorum da doğru bir şey yapıyorsun yani.
<laughs>
Sonuçta niye başkasının yanında çalışasın ki?
Ha, bir dakika, ot yiyor.
Gel. Ot yiyince kusuyor benim kızım.
Senin en önemli özelliklerinden biri de hayvansever olman.
Evet.
Buddy var.
Buddy var.
Berlin'de o.
Berlin'de.
Annenle.
Evet.
Şimdi onu da mı getireceksin?
Onu da getireceğim.
Ama annen sana gittikçe sinirlenecek yani.
<laughs>
Kendin geldin, onu da getireceksin.
Annem yani Buddy Almanya'daki köpeğim çok aktif köpek. Çok çekiyor. Yani bir gün annem düşecek, annem bir yerini kıracak yani.
Ne çekiyor? Ha.
Bir de
Şimdi Berlin'de ve çekiyor yan yana gelince ne çekiyor falan.
yani annemi çok çekiyor.
<laughs> Anneni çekiyor yani.
Tasmayla o onu yürütüyor dışarıda. Bir de benim burada köpekleri işe götürme avantajım var. Yani Almanya'da köpek bütün gün evde yalnız. Burada o açıdan hiç yalnızlık çekmeyecek. Hep benimle birlikte olabilecek. Benim biraz da aslında Almanya'da yaşarken, ben Almanya'da Buddy ile birlikte yaşıyordum. O benim evimde yaşıyordu. Biraz Türkiye'ye gidip Türkiye'de çalışma fikri de oradan çıkmıştı. Artık şimdi gideyim yani daha fazla beklemeyeyim diye. Çünkü pandemide home office yaptığım için, evde çalıştığım için Buddy hiç yalnızlık çekmemişti. Ama sonra ofise geri dönünce çocukcağız evde bütün gün.
Sen Almanya'da Almanya'da ne iş yaptın?
Ben Almanya'da bir personel danışman şirketinde eğitmenlik yaptım. Personel danışmanı yetiştirdim yani. Headhunter yetiştirdim.
Baban nasıl Almanya'dan dönüp burada iş kurabilmiş?
Babam zamanında Türkiye'ye dönmüş çünkü babam üniversite okumadı. Babam ne derler Türkçe'de? Werkzeugmacher. Kalıpçı. O şekilde de Almanya'da çalışıyordu. Farklı bir pozisyona erişmek istemiş bildiğim kadarıyla. O da Almanya'da üniversite okumadıysan, onu kağıt üzerinde yapabildiğini ispatlayamıyorsan, onun onu gerçekten bir akademi ortamında öğrenmediysen yolların biraz kapalı oluyor. Ve tabii babamın dil avantajını ve Almanya'daki yaşadığı kültür avantajını burada daha çok değerlendirebiliyordu. Çünkü burada o kadar insan yok Almanya'nın dilini ve kültürünü bilen.
Hı, tabii.
Almanya'da çok. <laughs> Tabii.
Almanya'ya bir şey satıyor musunuz?
Bizim müşterilerimiz zaten Almanya'da, yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da.
Hı.
Türkiye'ye ilk yerleştiğimde sordular bana. Yani sen artık orada mısın? Yani temelli mi gittin? Yani iki bin yirmi ikideyiz. Temelli diye bir şey yok aslında. Yani şimdi burada bir de Alman vatandaşıyım.
Evet.
Onun da avantajları var tabii ki. Yani vizesiz her yere, hemen hemen her yere gidebiliyorum. Avrupa'da her yerde çalışabilirim. O yüzden ben kendimi buraya temelli gelmiş gibi hissetmiyorum zaten. Şu an buradayım. Yarın da burada olacağım. <laughs> Ama bu ne zaman bitecek, nereye kadar onu bilmiyorum.
Türklerle aran nasıl?
Türklerle aram iyi.
Eleştirel baktığın bir nokta yok.
Efendim?
Öyle bir eleştirdiğin bir yer yok mu? Bir şey yok mu?
Ya her yerde var. Ben küçüklüğümden beri çok, yani ilk çok şehir değiştirdik, sonra kıta değiştirdik. Üç senede bir ortam değiştirince zaten insan farklı bakmaya başlıyor. Yani geldiği yeri eleştirmek değil, geldiği yeri adapte etmek oluyor biraz. Çünkü kendini kurtarmaya çalışıyorsun bir yandan da. Buraya geldim, bir sene sonra gideceğim olsa çok eleştiririm herhalde. Veya hayatım öyle geçmiş olsaydı. Ama çocukken de üç senede bir okul değiştirince yeni bir ortama ayak uydurmak zorundaysan artık ba- bakış açısı değişiyor. Eleştirmekten ziyade aa burası böyleymiş ne kadar güzel diyorsun. Onun olumlu taraflarını, onları yaşamaya çalışıyorsun. Eleştirip ne yapacağım? <laughs>
<laughs> Senin soru daha iyi bir soru. Ya şimdi sen bir sokak hayvanını sahiplenen bir insansın.
Hmm.
Yani böyle bir kalbin var.
Hı hı.
Değil mi? <laughs> Kızını sokakta buldun ya da sokakta bulmuşlardı, sana verdi.
Evet. Evet.
E buradaki insanların çektiği çile var mı öyle bir şey yani? İşte ekonomik kriz, trafik, çalışanların ezilmesi, sosyal hakların olmaması
Hmm. Tabii öyle şeyler var ama dediğim gibi onlar her yerde var. Almanya'da da e, bazı sıkıntılar vardı yaşadığımız.
var mı?
Ben Almanya'da Zehlendorf'ta okula gittim. Beni orada pis yabancı diye benim peşimde bağırdılar mesela. Yani orada da yaşadığımız sıkıntılar var. Almanya ne kadar Türkiye'den ileri olsa da mükemmel bir yer değil tabii ki. Her yer gelişime açıktır.
Irkçılık yaşadın sen.
Irkçılık yaşadım. Yani Türk olduğum için, kadın olduğum için. Yani bunları her yerde yaşıyoruz. Türkiye'de de aa hiç Almanya'dan gelen biri gibi değilsin de diyorlar. Bu da ona baksak bu da bir hani önceden beni bir şey sandın, beni ötekileştirdin. Şimdi o değilim diyorsun. Buna bakarsak o da ırkçılık. Veya aa bir kadın olmana rağmen böyle böyle. Bunu her yerde yaşıyoruz. Dünyanın neresinde olursak olalım. Ama geçen birisiyle tanıştım, arkadaşımın arkadaşı. İşte sohbet ederken dedi kusura bakma yanlış anlama ama Kürtlere çok benziyorsun dedi. Ben de yanlış anlama derken dedim hani o biraz ilginç. Almanya'dayken de hiç diğer Türkler gibi değilsin veya bir Türk olmana rağmen böyle olman ne kadar güzel falan.
Ee.
Bilemedim yani ne diyeceğimi.
Ama tüm bu şeyler insanı ne kadar olgunlaştırıyor değil mi? Yani sen lügatta da hata yapmayan bir insana dönüşmüşsün.
Lügatta?
Yani konuştuğun kelimelerde bile çok doğrusunu söylüyorsun. Yani ben seni böyle izlediğimde...
Doğrudur ama bunu ben Türkiye'de öğrendim. Üniversitede Erasmus için İstanbul'a gelmiştim. <laughs> Herkes yurt dışına gider, herkes acayip bir yere gider. Ben İstanbul'a geldim. Yeditepe Üniversitesi'nde bir dönem sosyoloji okudum ve orada aslında kelimelerin ağırlığını, yüklerini ve anlamını, neden bu kelimeyi seçtin de başka bir kelime seçtin, bunu burada öğrendim.
Yani bu arada tabii senin senin ana dilin Almanca değil mi?
Almanya'da değil. <laughs> Evet.
Ama Türkçeyi çok iyi konuşuyorsun.
Yani şöyle, benimle üçüncü yaşıma kadar Türkçe konuşmuşlar zaten annemle babam.
Ama annenin de Türkçesi zaten çok iyi.
Annemin de Türkçesi iyidir. Evet. Benimle hiç cümleleri Almanca başlayıp kelime bulmayınca Türkçe'ye dönüp Almanca bitirmeler hiç olmadı bizim evde. Biz hep ya Almanca konuşurduk ya Türkçe konuşurduk. Ben Almancayı zaten ilkokulda öğrenmişim. Bir de çocukken daha hızlı öğreniyorsun tabii dili. Bir de zaten hep Türkiye'ye gelip gittiğim için burada kuzenlerle yazı geçirdim. Hep Türkçe konuşulurdu evde. En başta hiçbir şey anlamazdım. Sonra Almanya'ya dönünce <laughs> çıtır çıtır konuşuyormuşum.
En yakın arkadaşların genelde böyle Avrupa falan gitmiş gelmiş insanlar mı, yoksa burada doğmuş büyümüş insanlarla da iyi anlaşabiliyor musun?
Hı.
Mentalite olarak bir fark var mı sence?
Hı. Benim yakın arkadaşlarım Almanya'da hala. Çünkü bir sene oldu Türkiye'ye geleli. Ama Almanya'dan da mesela bir tanesi Güney Amerika'ya taşındı. O da aslında orada oralı. Bir tanesi Fransa'ya taşındı. Onun da erkek arkadaşı Fransa'da yaşıyor. O açıdan Almanya'da, Berlin'de yaşayan ama aslında kökleri başka yerlerde olan arkadaşlarım çok var. En yakın arkadaşım tam Alman ama çok gezdi.
Yani ben
Yani farklı ülkelerde yaşadı, farklı kültürlerde yaşadı. Zaten farklı bir kızdır o. Bambaşka biridir. Öyle.
yani buradaki insanlarla ilişkini merak ettiğim için sordum biraz da.
Hı. Bizim şirkette mesela arkadaşların çoğu sadece Türkiye'de yaşamış insanlar ama onlarla da çok iyi anlaşıyorum. Çünkü anlaşmak zorundaymışım gibi büyüdüm çok taşındığımız için. Belki biraz da o kadar çok taşındığımız için biraz daha çok kendimi dinlediğim, kendimle olmayı seven bir insan olduğum için. Gene mi yiyor kızım? Ağzı ot olmuş. <laughs> Dediğim gibi belki yalnız olmaktan da çok keyif aldığım için ben yalnızken şarj edebiliyorum.
Öyle misin?
Yani yalnızlığa ihtiyacım oluyor.
Evinde.
Ben dışarıdayken enerji tüketiyorum. Introvert'üm ben aslında. Yani benim sesli olmama, sesli gülmeme, eğlenceli olmama bakma. Ben eve gidince o zaman şey oluyorum, yani pili doldurabiliyorum. Bir de benim şöyle bir avantajım var galiba. Biz babamla aynı sitede oturuyoruz. Yani babamlara çok yakınım ama yeterince mesafe de var. Bir de köpekten dolayı akşamları tur atınca işte yeterince insanlarla görüşüp işte iki sohbet edip evime sakinliğe dönebiliyorum o açıdan. Ee, iyiyim yani.
Şimdi var ya herkes ne diyor biliyor musun? Sorsana şu burcunu. Bak Türkler böyle bir millet. <laughs> Lütfen söyle de küfür yemeyeyim.
Sen burçlara inanır mısın?
Ya ben değil ama sen böyle anlatınca iç dünyanı herkes şunu diyor.
Ya.
Sorsana burcunu.
O zaman aslında iç dünyamı anlattığım için bilmeleri lazım. Kova olduğumu.
Öyle mi?
<laughs> Kovayım ben.
Ben bilmiyorum. Yani inandığım birkaç şey oldu hayatta.
Hmm.
E, oldu bir iki bir şey. Ama belki tesadüftür yani. Bir bilim olarak astrolojiye.
Mesela.
Ya biraz ikili ilişkilerle ilgili bir şey. Ya şu burç şu burcu sever falan gibi.
<laughs> Senin burcun ne?
Ee, işte o <laughs> yengecim ama tedavi oluyorum.
Eyvah, yengeçsin.
Evet. Ben seni de yengeç tahmin etmiştim.
Benim iki kardeşim de yengeç. İkisi de çok ağlaktır.
<laughs>
<laughs> Ama anaçtır ikisi de.
Ben seviyorum yengeç burcunu.
Çok çok duygusaldır derler.
Ee, yani en iyi şarkılar yengeçler tarafından.
Hmm.
E tabii dünyada da öyle.
O zaman sen beste yaz, ben söyleyeyim.
Şeyde de Türkiye'de de ben ben video çekiyorum. <laughs> Şarkı söyleyeceğim mi?
<laughs> Yok.
Yok.
<laughs> Hmm.
<laughs> Çok güzel bir sohbetti Hazel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sundu.